Herkese selam. Bugün psikoloji bölümünün swot analizini yapacağım sizlerle birlikte. Tüm samimiyetimle kameranın karşısına geçeyim dedim. Tercih dönemi malum. Arkadaşlar, e, psikoloji okumak isteyenler, bu bölüm hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler, ne bileyim eşine dostuna anlatmak isteyenler, kendisi kardeşi için vesaire. Belki dedim bir faydam dokunur, çekeyim. Ben psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim ve yaşadığım zorluklardan e, bir sonraki videolarda falan da bahsetmeyi düşünüyorum açıkçası. Yani tüm objektifliğiyle tamamen bir öğrenci gözünden görün. Hani öğrenci öğrencinin dostudur derler ya. İsterim faydam dokunsun. Şimdi swot analizi nedir öncelikle? swot analizi hani bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bir konunun güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, işte fırsatlarını ve tehditlerini ele alırız. Ona göre bakarız, karar veririz. Hani bizim için mantıklı mı değil mi gibi. Şöyle psikoloji bölümünde işte güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, tehditleri sizinle paylaşıyor olacağım. Fırsatları da paylaşıyor olacağım. Yani elimde kağıtlarım var. Onlardan da bakacağım. Hani hata yapmayayım diye. Size de doğru bilgi aktarmak adına. Şimdi güçlü yönleri psikoloji bölümü Türkiye'de hala prestijli, hala saygı gören bir alan, hala gerçekten seçiliyor. Ee, güzel bir bölüm bu yüzden. İnsan zihni, davranışları, motivasyon süreçleri, yani hepsi sende oluyor aslında baktığında. Bir de çalışma alanı çok geniş. Yani şöyle diyeyim, psikolojinin alt alanları da çok geniş. Ee, klinik endüstri, e, spor, adli, eğitim psikolojisi gibi alanlar. Yani başka psikoloji alanları da var bu arada ama Türkiye'de hani yok öyle diyeyim ya da dünyada revaç top olanları söylemek istedim. Şimdi bu alanda iyiysen eğer, yani gerçekten iyiysen psikoloji alanında hangi alanı seç, seçersen seç, iyiysen eğer sana her alanda bu fark yaratıyor, tamam mı? Hani o yüzden klinik seçtim, başarısız oldum falan değil. Yani aynı zamanda bir klinik psikolog, yani sadece klinik oldun diyelim, psikolog psikoloji lisansını aldıktan sonra hani spor psikolojisi üzerine de çalışabilirsin. Hani ama üstüne yüksek lisans, gereken eğitimler vesaire. Hani sonrasında işte bilmiyorum ya, onu anlatırım. Çok kafanızı karıştırmayayım ama hani illa ben klinik psikolog olacağım, klinik oldum illa ona. Ya arkadaşlar psikoloji bölümü yani daha çok şey, işte ben buyum, böyle ilerleyeceğim, öyle bir bölüm değil. Tamam mı? Yani hepsi insan olan her yerde biz varız öncelikle. Bu her şeyden az, hiçbir şey de tam değil gibi bir mantık da var. Öyle bir şey de değil. İnsan olan her yerde biz çalışabiliriz. Bunda hemfikiriz? Okey. Şimdi çok fazla uzattım. Zayıf yönlere geçeceğim. Maalesef ki Türkiye'de mezun çok ama iş az. Yani burada iş az yani. Gerçekten az. Sen ne kadar iyi olursan da ol, iş az. Şimdi klinik yapmak istiyorsan eğer yüksek lisans şart, o da pahalı.
Yani klinik yüksek lisans fiyatları zaten çok yani arttı aşırı derece. Yani o yüzden gene siz bilirsiniz. Hani bilin ki mesela psikoloji bölümünü bitirdim, bitti olarak yazılmayın. Yani şöyle düşünün. Nasıl tıp okuyorsunuz da uzmanlaşıyorsunuz, işte TUS'a falan giriyorsunuz. Hani öyle düşünün. Tamam mı? Yani bir ehliyet almanız gerekiyor bu alanda çalışmak için gibi. Öyle düşünün. Yani ona göre yazın bu bölümü. Yazacaksınız eğer. Yani yıllarınızı vereceksiniz, ömrünüzü <laughs> vereceksiniz gibi düşünün hani. Neredeyse bir ömür gidiyor yani. dört sene yapıyorsun, iki sene yüksek, altı sene. Tabii bunu daha aza falan çevirdim ama beş altı senen gidecek yani. Öyle düşün aşağı yukarı. Ee, bir de zayıf yönlerde şöyle bir şey var. Devlet kadrosu sınırlı. Özelde ücretler düşük başlayabilir. Yani şimdi sen e, devlet kadrosunda psikolog olarak çalıştın. Tamam. Yani gene iyi ama sınırlı. Az kişi alıyorlar. Yani ataması çok düşük. Öyle düşün. Özelde eğer başlarsan özel sektörde de senden bir sürü eğitim, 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 test, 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 test. Senin askerinin çok bir tık üstü falan hani olabilir. Yani öyle diyeyim, çok böyle şey beklemeyin. Çünkü diyor ki sana sen daha deneyimsizsin ya da senden o kadar şey bekleyip senin kendi danışan portföyünü bile isteyebiliyorlar. Yani çıkmaza sokuyor sizi bu alan. Belli başlı yerlerde diyeyim. Hani bunu sadece ben söylemiyorum. Çoğu alandan insan söylüyor. Hani bunu bilin objektif olarak. Sadece ben burada size okuduğum bölümü allayıp pullamayacağım yani, tamam mı? Bilin. Ona göre yazın. Tabii ki gene tercih sizin yani. Siz de kendiniz, kendi araştırmalarınızda hani artıları, eksileri yazarsınız, bakarsınız ona göre. Ben burada sadece hani objektif bir şekilde olmaya çalışıyorum ki ne kadar olabilirsem. Çünkü kendi bilgilerimi, kendi deneyimlerimi size aktarıyorum. Ama elimde veriler de var. Karar sizin tabii ki de yani. İlla onu seçin seçmeyin demiyorum. Şimdi bir de asıl bir konu, en önemli konu meslek yasası tam değil. Psikoloji alanının meslek yasası tam belli değil. Bu da neye sebep oluyor? Herkes kendini, gerçekten herkes kendine uzman, işte koç, başka bir şey gibi adlandırıp bu alana giriyor. Ha, bu arada e, ekstra mesela kendinizi kişisel gelişiminiz için koçluk gibi eğitimler alabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Koçluk da yapabilirsiniz hani. Bunda bir sakınca yok. Ama şöyle, koç gibi olup terapi yapmaya çalışanlar var. Anladınız mı? Alanda böyle sıkıntılar var. İşte ya da ne bileyim saçma sertifikalar alıp farklı şeyler yapıyorlar. Hani çok fazla saçma alandan rakibiniz var. Yani ben bu kulak neler duydu. Berberler, <laughs> kuaförler bile diyor ki yani mağazada çalışanlar falan biz de diyor şeyiz. Terapistiz biz de. Yani böyle bir şey yok. Ben yani tıraş oluyorum diye diyecek şimdi berber mi oluyorum? Hani onun gibi düşün, anladın mı? Tabii ben tıraş olmuyorum da. <laughs> Yani neyse.
Ee, bir de fırsatlara geçeyim. İçinizi o kadar kararttım yani. Anlatırken benim de içim kararıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi fırsatlar tabii ki de Instagram'dan, YouTube'dan, sosyal medyadan, tamam mı? Kendini tanıtıp çok güzel kitleni kendin oluşturabilirsin. Yani bunu yapabilirsin. Zaten bunu sen yapacaksın. Tamam. Bir de kendini doğru konumlandırırsan danışan kitleyi sen yaratırsın. Aynı şey. Yani bu iki madde aynı şey, tamam mı? Çocuk psikolojisi, çift terapisi, oyun terapisi gibi niş alanlar psikoloji bölümünde öne çıkan alanlar. Buna da hemfikiriz, biliyoruz. Bu da bir fırsat. Şimdi Avrupa, İngiltere gibi ülkeler psikoloji diplomalarını tanıyor. Yani üstüne ek eğitim alıp sana farklı farklı koşulları var tabii ki. Yani dilini öğrenip oralarda da çalışabilirsin. Yani tek okuyacağınız bölümü arkadaşlar ben bu ülkede öyle olacağım. Yani tabii ki de öyle olun. Hani öyle düşünün ama hani bir bakın yani ufkunuz bir açık olsun. Bir bölüm seçerken hani hangi bölümü seçerken ben bunun çünkü en güzel yıllarımı veriyorum. Ne yapabilirim hani? Bana artısı ne, eksisi ne düşünün. Çıkın gidin orada çalışın yani. Evet, şimdi tehditlere geldim. <laughs> Birazcık şey yaptım. Tehditler. Türkiye'de piyasa karmaşık. Karmaşık yani. Herkes terapist diyor. Herkes uzman. Anladın mı? Ve e, yeni mezun, yeni psikologları maalesef yetiştirmeye hiç de hevesli değiller. Çünkü neden? Pasta büyük maalesef. E, pastadan payını alıyorlar. Hani diyorlar psikologlar çok güzel kazanıyor, çok güzel kazanıyor, çok... Yani hali hazırda danışanları olanlar mı diyeyim size, neler diyeyim. Hani tabii ki de e, kimse kimsenin iyi olmasını istemiyor maalesef. Çünkü boynuz kulağı gerçekten geçiyor. Gerçekten geçiyor. E, tabii bu tüm hocalarımız için değil. Yani beni e, çok destekleyen hocalarım oldu. Hani farklı kurumlardan dahi olsa oldu. Aynı zamanda ama çok da böyle yeren hocalarımız da oldu. Hani motive eden, demotive eden e, diyeyim size. Neyse onu şey yapmayayım. Her alanda olan şeyler. Bu zaten biliyorsunuz mobbing gibi olaylar. Yani mobbing öğrencilere de var. Bunda da hemfikiriz. Bu da bir tehdit. Yani önemli olan sizin ne kadar kendinize inancınızın tam olması. İşte ben bunu <coughs> yaparım, pardon. Ben bunu yaparım, ben bunu yapmam, işte ben güçlüyüm, sonuna kadar giderim deyip kendinize sahip çıkmanızla alakalı tamamen. Yani burada size e, sahip çıkması gereken biri varsa o da sizsiniz yani. Bu alanı seçtiyseniz eğer. Bitti. Şimdi ekonominin zayıflığı. Hmm. Türkiye'de ekonomi zayıf olduğu için terapi maalesef maalesef temel bir ihtiyaç olmasına rağmen en son sırada bütçeleniyor.
Tabii ki de herkesin ihtiyacı. Ha, bu arada son zamanlarda uygun erişilebilir terapi falan öyle bir şeyler var. Oraya da değineceğim. Oraya da değineceğim, unutmayın. Yani bu şöyle düşünün. E, terapi zaten erişilebilir olmalı. Bu bir. Erişilebilir olmalı. Yani erişilebilir terapi nedir? Herkes erişebilmeli. Bu bir hizmet, bu bir ruh sağlığı hizmeti. Terapi yapıyorsan eğer, klinik yüksek lisansını yapıp çeşitli gereken eğitimleri, belgeleri, sertifikaları. Bu arada her yerden her eğitimi alan psikologlara da itibar etmeyiniz. Türkiye'de belli başlı yerler vardır. Onlardan alınır eğitimler. Biz hocalarımıza genelde danışarak alırız. Hani öyle olması gerekiyor. Çok hassas aslında ama e, bu alanda ne yazık ki e, gerçekten hassas düşünen, etik kurallara bağlı çalışanlar ne yazık ki şey yapmıyor. Ne yapmıyor? E, kendini geri tutuyor. Diğerleri de alıyor eline sazı, oynuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bu alan tamamen böyle bir alan. En başından bilin arkadaşlar, bilin. Sonra yani staj arayacaksınız ya da başka iş arayacaksınız. Hani bunlarla karşılaşacaksınız. Ben şu an size öğrendiğim e, deneyimlerimi aktarıyorum. Bunlar da bu eğitimin içine dahil. Okudum bittim olmuyor yani. Sen kendi kendini konumlandıracaksın. Bir de meslek yasasının her an değişli, değişebilir olması. Yani sürpriz yönetmeliklere hazır olmamız gerektiği. Evet, bir psikolog, psikoloji lisans bölümü öğrencisi hangi alanı seçerse seçsin. Yani şekilleneceksin kardeşim. Su gibi olacaksın, akışkan olacaksın. Anladın mı? Böyle düşüneceksin. İşte okudum bittim ama böyleydi. E, ben okula yazılırken mesela zorunlu stajım vardı ama hem de hastane stajım vardı. Sonrasında yönetmelik değişti ve hastaneler, yani benim okulumun e, bağlı olduğu hastane almadı. Sonra benim stajım kalktı. Anladın mı? Okurken bile oluyor. Ki mezun olunca da olacak. Şimdi geldi bir sürü şey. Sen de kendini şekillenebilir bir haldeysen eğer, hani diyorsan ki illa A A'dır, B B'dir, hani hani böyle bakıyorsan zorlanırsın. Bu bölüm sizi, beni, onları, bunları, şunları güçlü, <laughs> sabırlı yapıyor. Ha, bu arada herkes güçlü ve sabırlı yapmıyor. Ben mesela sabırsız bir insanım. Sabretmeyi öğrendim mi? Bir tık öğrendim, evet. Çok samimi bir video olsun istedim açıkçası. Tamamen kendim gibi olayım istedim. Ee, o yüzden aldım kameranın karşısına, notlarımla birlikte geçtim. Tamam mı? Şimdi bu yolun sonunda ne çıkacağı tamamen senin stratejine bağlı. Sürpriz yumurta evet, ama tamamen sürpriz yumurta değil tabii ki de. Sen kendini ne kadar geliştirdin? Sen kendini ne kadar eğittin? Tamamen bunlara bağlı. Böyle. Yani başka söylemek istediğim birkaç şey daha var mı?
Yani bunlar da başka videolara kalsın arkadaşlar. Ben de sizin kafanızı biraz şişirdim. Düşünün, tamam mı? Alın elinize bir kağıt kalem. Yazın, ben bu psikoloji istiyorum. Hani büyük hayallerle bu bölümü seçtik biz. İşte ben psikolog olacağım şöyle. Arkadaşlar öyle gerçek bu değil. Tamam, tabii ki de olacağız. Tabii ki de olacağız ama böyle de değil. İçinizi karartma amaçlı değil bu video. Ama şu. Anaokulunda çalışabilirsin, orada çalışabilirsin, burada çalışabilirsin, orada staj, burada staj. Her yerde yapamazsın. Her yer almıyor. Alan, sektör dolu. Tamam. Sen kendini bir yerde konumlandıracaksın. Öyle. Hani şey değil o. Kimse seni bir yere almayacak. Yani tanıdığın vardır bir şey. Ama tanıdıkla yapılan şeyler de biliyorsun. Hani mutsuz olabiliyorsun yani. Sonuçta bir tanıdık var yani. Yani tabii sen bilirsin. Karar senin. Kendine iyi bak ya da kötü. Tercih senin canım. Canım demek istedim. İçimden geldi yani. Burada ben psikolog değilim. Sadece psikoloji öğrencisiyim. O yüzden istediğim gibi konuşabilirim. Ee, sorunlarınız varsa, sorunlarınız değil, <laughs> sorularınız varsa yorumlara yazın. Ee, birlikte belki daha derin konulara ineriz. Belki faydam dokunur, yardımcı oluruz. Bu videoda kimseyi tetikleme amaçlı, kimsenin düşüncesini, inancını değiştirme amaçlı falan değil. Sadece benim kişisel deneyimim, gözümden okuduğum bölüm, işte Türkiye'deki durum, kendi yorumum benim gözümden tamamen. Hani tabii ki de farklı düşünenler de olacak. Yani yorumlarda buluşalım. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde memnun oldum izlediğiniz için. Ee, takip de edebilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Hani isterseniz istediğiniz gibi buradayım. Böyle. Hoşça kalın. <laughs> Güle güle.